100 bine kaç kağıt alalım? Arkadaşlar isterse abartmayayım ama 5 bininiz olsun. Yani kusura bakmayın ama bir tane kağıt alınmaz. En az 10 tane kağıdınız alması lazım. Niye almıyorsunuz? 10 tane kağıdın almanızın ne zararı var? Dolarla alınan PAL fonu. PAL fonunun detaylarını bilmiyorum. Benim bilmediğim bir fon. O kadar çok fon var ki bakarım ama kuvvetle muhtemel tahmin ettiğim gibi dolar bazında şey getirisi veriyor. Günlük faiz getirisi veriyor. Eğer oysa onunla ilgili yorum yaparım ama bir çalışayım. Bilmediğim şeyi konuşmayı sevmiyorum. Ona göre bakarım. Ondan sonra BTC şimdi alınır mı? Reader alınır mı? Eyvah eyvah, sorular sakat sorular. Yonca Hanım selamlar. Ondan sonra cama Kral şampiyon kim olur? Coin alalım. <laughs> Bu sene, ya bu yıl, ya bundan önceki yıl arkadaşlar şeyin yılıydı farkındaysanız. Gayrimenkul yılıydı. Bu yıl borsa biraz yılı oldu. Ondan sonra bir dahaki sene büyük ihtimalle kripto olabilir gibi gözüküyor. Halka arzlara küçük parayla katılıp uzun vadede tutmak mantıklı mı? Çok mantıklı değil. Orada parayı realize edip tekrardan başka halka arzlara geçseniz daha, daha çok para kazanırsınız. Çünkü bir kağıt 1'e 5 yapıyor. Onu satıp öbür kağıda geçtiğinizde 1'e 5'te oradan yapıyorsunuz. Orada 1'e 25 oluyor para. Lütfen bu çok daha iyi oluyor yani. Tofaş hisse nasıl? Tofaş çok iyi bir hisse. Müthiş bir hisse. Aynı Ford gibi. Çok sevdiğim hisselerden bunlar. BES'ten hisse senedi fonu, dış fon, ABD borsa alıp pay edip bir sene, bir iki sene ufak ufak her ay düzenli alsam mutlu eder kardeşim. Bir iki sene de çok mutlu etmez ama 5 yıl sonra, 10 yıl sonra dua edersin. Hep diyorum elimde 5 yıllık verilere baktığımızda böyle 170-200 bin lira arada paylaşıyorum. Yatıran BES müşterilerim değil de yani arkadaşlarım var. 3-4 milyonun aşağı parası yok. 200 bin lira 4 milyon olmuş arkadaşlar. Yani 200 bin lira 4 milyon daha ne olsun yani. Ha şu soruyu soracaklar var ama 200 liraya altında yatırsaydım da işte Bitcoin'e yatırsaydım da araba alsaydım da arkadaş 200 lirası yoktu bu adamların. Anlamadığınız nokta 5000 5000, 3000 3000 yatırdılar. Paraları oldukça yatırdılar. Düştükçe yatırdılar. Paraları oldukça yatırdılar. Dolayısıyla küçük küçük bu tip şeyleri alırsanız uzun vadede gerçekten iyi kazandırıyorlar. Evet, ondan sonra bazı sorulara cevap vermişsiniz. O yüzden evet, Doge ve Shiba bunlar arkadaşlar hiç ilgilenmediğim şeyler benim. Ben kriptoyu çok riskli bulduğum için sadece Bitcoin ile ilgileniyorum. Ama portföyümün belli bir kısmını Bitcoin'de bu düşüşlerde doldurdum. Yine bulursam yine düşerse alıyorum ama portföyümün belli kısmı. Yani %10'a yakın bir kısmını ama onun dışında başka hiçbir şey. Biraz da Ethereum ama o kadar böyle diğerlerine çok girmiyorum. Çok onlar daha sığlar benim gözümde. Çok riskli dolayısıyla. Toki'den ev çıktı. Peşin ödemek mi mantıklı? Her ay 2700 takla. Abi kez çok şanslısın Sezai kardeşim. Sakın ha kimseyi dinleme. Bu hakkını kullan. Tamam, bu evi al. Ondan sonra satmak istersen de her zaman alıcı bulurum. Ama inşallah satma, ama böyle yerlere almak isteyen çok fazla müşteri var. Yani yatırımcı var ama inşallah Allah sattırmasın. Çok büyük bir fırsat. Taksit taksit ödemen daha fırsat. O parayı başka yerlerde kullan. Böyle bir fırsat gelmiş. Kullan kesinlikle.
Gümüş ve altın paritesi azalacak. Hangi tarafa doğru azalacak? Kime doğru azalacak? Gümüş altın. Orhan Bey, Onur Aydın Solak, görmedim sorunuzu. Bir daha şey yaparsanız cevap vereceğim. Bazı sorulara cevap veremiyorum diyorum arkadaşlar yani. Nedenleri var yani de. Hocam fonlar faiz olayı nasıl? Evet çok söyleyeyim. Bir de Eurobond'la ilgili ana para riskiyle ilgili cevap vereceğim. Hocam ana para fonlarda bazı fonlar faizli fonlar arkadaşlar. Ne fonları? Mesela para piyasaları fonu faizin kralı yani. Tamam, %100 faiz. Tamam, faiz oğlu faiz hatta. Dolayısıyla ona girmeyeceksiniz. Faiz hassasiyetiniz varsa kira sertifikaları fonları var. Orada kira sertifikaları geliyor. Ondan sonra onlara kanalize olacaksınız. Tabii bu benim dini görüşüm veya siyasi görüşüm değil. Lütfen burayı da parantez açayım. Bu dinen fetva verilen makamlar tarafından bunlar caiz, bunlar değil dedikleri için böyle diyorum. Benim bununla ilgili görüşlerim var ama bu ekonomiye ilgili bir konu bu. Anlatmak istemem sonra burada şimdi. Çok garip çünkü yani ikisi de aynı şeye çok benziyor da nasıl fark oluyor bu kadar falan. Neyse girmeyeyim o işlere. Diğer hisse fonlarında çoğunlukla faiz olmuyor ama illa %100 faizsiz olsun diyorsanız katılım fonları var. Katılım hisse fonları var. Mesela Kuveyt Türk'ün katılım hisse fonu var. İçine caiz olduğu düşünülen şirketler alınıyor. Faizsiz şirketler alınıyor. O daha şey. Ve o da iyi getirmiş mesela geçen sene acayip güzel getirmiş. Eurobond ana parayı riske atar mı? Eurobond ana parayı riske atar mı? Eurobond'da vadeyi beklerseniz ana para riskiniz sıfır. Ülke batmadığı sürece bu arada. Ama ana para vadeyi beklemezseniz ana para riskiniz var. Yani ne demek o? Bakın şimdi %10 dolar faiz veriyor diyelim. Bak 100 liralık bond dolara %10 veriyor diyelim. Türkiye'de bundan bir yıl önce veriyordu. Mehmet Şimşek öncesi veriyordu, tamam mı? %10 verirken bir anda %20'ye çıkarsa faiz daha çok çıkıyor ama senin ana paran %10 düşüyor. Vadeyi beklemezsen. Sıkıştın sattın %10. Ama vadeyi beklediğinde yine 100 liran 100 lira oluyor. Vadesi yakın aldığınızda vade riskiniz yok. Dolayısıyla ona göre dikkat edersiniz. Evet başka başka. Gümüş ne olacak? Gümüş çok ucuz kaldı arkadaşlar. Gümüş çok gerçekten ucuz kaldı. Altına göre çok daha sürünüyor. Ama ben altını daha çok seviyorum gümüşe göre. Gümüş gerçekten çok yavaş kalıyor. İstatistikle bakarım ya ben arkadaşlar. İstatistik diyor ki 40 yıl boyunca altın 55 kat artmış dolar bazı. Gümüş 9 kat artmış yani. Hep gümüş ağır kalıyor uzun vadede. O yüzden bir değişiklik olursa okey ama değişmezse biraz şey. Ondan sonra Tüpraş abicim. Tüpraş çok iyi bir şirket arkadaşım. İnanılmaz bir şirket. Ha bak. Çok güzel bir soru. Harun kardeşim müthiş bir soru. Bugüne kadar en çok kazandığımız hisse. Şimdi en çok kazandığınızı ikiye ayırabilirsiniz. En çok kazandığınız oransal olarak yani abi 10 bin lira yatırmışım öyle atmışım 10 bin lira ya da 5 bin lirayı olmuş 500 bin diyeceğim kağıdımı soruyorsunuz. Yoksa 1 milyon yatırıp ve 3 milyon kazanıp Büyük para kazandığınızı mı soruyorsunuz? Çünkü ikisi arasında şöyle fark oluyor. Çok kazandıran şirketler genelde, tamam mı, çok büyük artış yapan şirketler altcoin gibi veya imarsız tarla gibi riskli olanlar. Böyle abidik gubidik şirketlerden ben çok kazandım hep. Yani abidik gubidik dediğim nedir? Bedelsiz potansiyeli olan şirketlerden çok kazandım. İşte bir iyi bir taşımız var mesela. İşte bir tanesi zaten 130 milyon lira. Bir lot ya 130 bin lira. İşte biz 30 binden beri burada yazıyoruz, paylaşıyoruz. Bilen bilir. Yani çok böyle alamazsın parayla, bir taneden fazla alamazsın yani. Cesaret edemezsin. Ama korkunç gidiyor yani, tamam mı? Çünkü çok enteresan nedenleri var onun. Çok sığ bir kağıt. Sığ olan Konya Çimento, Ege Endüstri, bunlar fiyatları daha yüksek. Veya işte Poit pazarındaki hisseler var böyle acayip onlar böyle. Onlar hele altcoin gibi böyle takır takır taban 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 taban. Şimdi bu kağıtlar, bu tarz kağıtlarda zamanında çok kazandığım oldu. İşte bir Doğusan vardı, inanılmaz yani, işte 2 liradan aldık 250'ye falan çıktı. Ama bunlar çok büyük parayla yatıramadığın için oransal olarak güzel kazansan da büyük para kazanamıyorsun. Esas büyük para kazandığımı sorarsanız ben daima fonlardan, mesela AFT fonundan çok ciddi kazanmışımdır. İşte Koç İştirak fonundan çok kazanmışımdır. İş Bankası İştirak fonundan. Çünkü bunlara çok büyük olduğu için korkmadan büyük para yatırabiliyorsun. Şimdi gidip de yani 2 milyon para gelmiş bir yerden. Babadan miras kalmış ya da ne bileyim işte bir arsamızı satmışız. Bizde genelde arsalar oluyor. Arsa prim yapıyor, satıyoruz. Elimize bir para geçti. Değil mi? O gün de arsa bulamıyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi ben abuk subuk arsa da böyle önüme gelen arsayı da almayı sevmiyorum. Böyle 10 tane internette yer var. Pazarlar gibi, simit pazarlar gibi almıyorum. Ne yapacağım? O parayı gidip de ben tek hisseye yatıramam. Bu tip hisselere hiç yatıramam. Uykum kaçar, ölürüm yani. Zaten o tip hisseler öyle sığdır ki böyle 2 milyonluk, 3 milyonluk alırsanız sizi takır takır bitirirler. Keserler böyle, düşürürler hisseleri. Bir de o var bakın arkadaşlar. Sığ hisseli kağıtlarda öyle çok alamazsınız. Net söyleyeyim size. Bitirirler yani. Ama bir Tüpraş'taymış, bir Ereğli'ymiş. Bunlarla bir şey olmaz. Sizin 5 milyonunuz orada şey yani dişteki nohut bile değil. Ama Yivitaş'ta bir 10 milyonluk almaya kalk bakayım ya da ne bileyim işte bir şimdi aklıma gelmiyor. Sümaş'ta, Süyaş'ta böyle bir şeyler var ya. Dolayısıyla arkadaşlar şey çok önemli burada. Alacağınız hisse ben genelde o yüzden en çok şeyi böyle büyük Koç grubu, iş grubu şirketleri ya da fonları gibi ya da AFT gibi böyle büyük sepetlerde onlara çünkü korkmadan yatırabiliyorsun ya. Bugün bir yerden 50 milyon da gelse gökten düşse tamam mı şimdi? Gidip bu fonlarda alabilirsiniz. Çünkü onlar çok iyi yönetildiği için ya %5 düşer yani bir gün daha %5 düşer, ondan sonraki 2 yıl boyunca %50 gidiyor yani. Geçmiş istatistikleri bunların hep böyle. Profesyonel yönetiyorlar. Aralarındaki bir şirket mesela batacak duruma geliyor veya sıkıntısı var. Tak adam yazıyor. İnternetten paylaşım yapıyor. Portföyümüzde bulunan işte atıyorum şu şirket yerine çıkarılmıştır. Yerine bu şirket konmuştur. Bu kadar basit. Bunu sen hayatta bilemezsin. Ruhun bile duymaz. Senin ruhun duymadan o şirketi tutuyorsun yani. Yani fonlar öyle yönetilir ki biraz abartarak anlatayım. Hani siyasetle kavga edeceğini bile adamlar görüp hissedip nasıl oluyorsa ama anlayın diye anlatıyorum bunu. O şirketi çıkarıp Doğan Holding mesela çoğu fonda yoktur arkadaşlar. Doğan Holding yok yani. Bir ara vardı, biraz sıkıntı olacağını gördüler, çıktılar, onun yerine başka şirket koyuyorlar yani. Anladın mı? Sen Doğan Holding'le uğraşabiliyorsun ama Doğan Holding o riske girmiyor adam, fonlar. Fonlar çok daha profesyonel ve çok daha bilgi sahibi. Veya <laughs> çok komik gelecek ama 11 Eylül saldırısından önce adamlar, bazı fonlar uçak şirketlerinin hisselerini sattılar yani. Sanki nasıl oluyorsa hissetmişler gibi adamlar. Belki de haber aldılar, belki de hissettiler, bilmiyorum. Fonlar sattı yani o şeyleri, uçak şirketlerini satıyorlar. Yani onlar böyle bir şeyleri görürler. Sizden iki adım öndedirler. Dolayısıyla fon şirketleri daima sizin yaptığınızdan daha iyi getiri sağlar. En çok kazandığım sorusuna böyle cevap verebildim. Ondan sonra abi babam Çanakkale Biga'daki imarlı ifrazı satmak istiyor. Şimdi niye satmak istediğiyle alakalı Doğukan. Yani satıp yiyecekse satmasın. Ama hastalık varsa, bilmem ne varsa, ihtiyaç varsa tabii yapacak bir şey yok. O zaman da ne yapacak? Satıp onun yerine imarsız tarla alsın. Çünkü imarlı arsa zaten yapacağını biraz yapmış. Babanın bir tık haklı olduğu yer var Doğukan. Orta yolu şöyle bulalım sizle. Babam orayı satsın. Mesela ne ediyor orası? 700 bin lira mı ediyor? 700 bin liraya satsın. 300'ünü sana versin. Sana o bölgenin hemen ilerisinde, bir kilometre ilerisinde git. 5 dönüm, aynı 4 dönüm tarla al. Babam mutlu olsun, 300 bin lirasını alsın, yesin, ihtiyaçlarını gidersin. Sen de o 300 bin lirayla dua et. 2-3 yıl sonra zaten orası tekrar imara geçer. Yaklaştığı için imara. Senin o daha çok para kazandırır. Öyle bir şey yapabilirsin. Şu an kripto mu borsa mı? Ya bu sene biraz daha kripto daha iyi olacak gibi hissediyorum. 2024'te özellikle. Ondan sonra Koç Holding neden yavaş yükseliyor? Koç Holding daima normal hisselere göre daha yavaş yükselir. Holding'tir çünkü. Ama yani böyle aşırı tavan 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 gitmez. Ama kârı marı acayip iyi. Mutlaka istikrarlı bir şekilde artmaya devam eder o. Koç Holding'den çok korkacak bir şey yok yani. Vallahi bu kadar çok yer geliyor ki ve çoğu mesajlarımı görmüyorum. Arkadaşlar bir de mesajla ilgili şöyle sorunum var. Çok kızıyorsunuz bana ama günde yine diyorum bakın vallahi 1000 tane, bazen 2000 tane mesaj geliyor. Yani çoğunu görme şansım yok. Görmediğimizde böyle ısrarlı şekilde yollamanız lazım. Çoğunlukla online oluyorum ama yani üstte kalanları görüyorum, altta kalanları görmüyorum. Lütfen bu konuda da yardımcı olun bana, anlayın. Şöyle haftada bir gün ofiste oluyorum arkadaşlar. Ama onda da yani her hafta en az 300 kişi yazıyor. İçinden 6-7 kişi, bazen çok enerjiksem 10 kişi alıyoruz. Diğer günler ofiste olmuyorum. Mesela yarın ofis günüm. Ondan sonra ofis gününde olduğumda yardımcımdan randevu alıyorsunuz. Ondan sonra o randevunun bir ücreti var. O ücreti bana ödemiyorsunuz. Herhangi bir kuruma bağış yapıyorsunuz. Bağış yapıyorsunuz, dua alıyorsunuz. Hayır işliyorsunuz, sonra bana geliyorsunuz. Ben bağış yapıyorum Mert Bey zaten sürekli, size vermesem, yatırmasam oraya olmaz mı diyorsunuz. Kabul etmiyorum. Zaten bana yatırmıyorsunuz çünkü diyorum. Ama onu da anlamayanlar var. İstediğiniz vakıfa şey yapabiliyorsunuz. Sonra ofise randevu veriyorum 30 dakika. Borsa alımı için kaç gündür yavaş yavaş gösteriyorum. Yani dönüş sinyalini verdi. Artık buradan sonra o 7780'i ben TGRT'deki programda da söyledim. Pazar akşamından sonraki şey kırdığı nokta, bundan sonra düştü trendi bitti.
Savaşın şeyini bitti artık, tamam mı? Kötü etkisi. Bundan sonra buralarda iyi hisseleri küçük küçük alıp tutulabilir. Bu hiçbir zaman düşmeyecek diye değil arkadaşlar. Yükseliş trendi şöyle bir şey değildir arkadaşlar. Şunu unutmayın. Yükseliş trendi bak arada yükselir düşer. Şimdi mesela yarın 7600 olur. Düşüş trendine girdi şu demek. 7500 dibi var ya, 7320 falan hani. Oranın altında kaparsa düşüş trendi demektir. Yani şu an yarın tekrar 7300'e gelebilir. Bunlar gayet sağlıklı. Arada düşecek inecek. Öyle herkesin gittiğinde para kazandığı bir dünya yok arkadaşlar. Güzel günler yakın mı? Arkadaşlar güzel günden neyi kastettiğinizle alakalı. Güzel gün şu değil arkadaşlar. Onu kafanızdan atın. Borsanın böyle geçen sene gibi arttığı dönemler güzel değildir. Size güzel gibi gelir ama o bilmeyen herkesin kazandığı bir dönemdir. O gerçekçi değildir. Onun sonunda büyük düşüşler olur. Güzel olan iyi şirketleri olanların kazandığı, kötü şirketleri olanın da zarar ettiği adil bir borsadır. Dünyada borsalar böyledir. Amerika'da da böyle, Avrupa'da da böyle. Amerikan borsası her yıl böyle artmaz. %15 artar ama orada iyi olanlar %1000 yapar, kötü olanlar düşer. Evet, POİP hisseleriyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi POİP diye bir bölge var. Bu POİP piyasa öncesi platform, günde 5 kez işlem görüyor bu hisseler arkadaşlar. 5 kez böyle bir şey yani. Dolayısıyla bunlar çok spekülatifler. Bunlar altcoin gibi. Bakın altcoin gibi. Bunların bazıları yarın bir gün sıkıntı yaşayabilir, kapanabilir, daha önce oldu. Ama riski çok yüksek yani. Ama primleri de çok yüksek oluyor. İşte ne var? Sumaş var. Ondan sonra başka bugün bir tane daha baktım. Sodaş bilmem ne var, soda bilmem ne var falan filan. Dolayısıyla bunlar küçük parayla ancak yapılabilecek kağıtlar. Dikkat edin. Aselsan nasıl daha gider mi? Aselsan gider. Aselsan çok iyi fiyat. Şirket her zaman gider Aselsan arkadaşlar. Aselsan'ın son 20 yıla ne kadar kazandığına baksanız şaşırırsınız. Kimseye alerjimiz mi var? Yok. Niye olsun? Hiçbir şirkete alerjim yok arkadaşlar. Ya arkadaşlar şöyle bakın, alerji değil. Şimdi ben her şirketi incelemiyorum. Yani öyle bir zamanım da yok. Öyle bir gereklilik de görmüyorum. Dolayısıyla ben kendim bildiğim şeyler, ben bilmediğim şeylerin dışına çıkmıyorum yani. Bakın altcoin'leri de mesela bilmiyorum. Yorum yapmıyorum. Bitcoin iyi diyorum, alıyorum diyorum ama altcoin bilmiyorum yani. Şimdi dolayısıyla bir sürü bilmediğim şirket var. 400 tane şirkete odaklanamıyorum ben. Ben Koç grubunun ruhuna kadar girerim. İş grubunun ruhuna kadar girerim. Tamam mı? İşte Türk Hava Yolları, Aselsan vesaire. Bir de bedelsiz beklentili böyle sığ, şeyi düşük, sermayesi düşük hisseleri şey yaparım. O kadar çok kağıda giremiyorum. Dolayısıyla yani şey yapamıyorum, takip edemiyorum. Yoksa isterim yani Çimsa'ya da bakayım ama. Kent'le Miatek bu dediğim bedelsiz beklentili kağıtlardan, çok hızlı asansör kağıtlardan. Bunlar çok güzel para kazandırabilir, çok da paratırabilir. Çok hızlı giderler. Çok tam böyle insanların sevdiği ama riskli kağıtlardan, bunlara dikkat etmek lazım. Olumsuz bir şey demiyorum ama dikkat edin lütfen. Doğan Holding'e güvenilir mi? Doğan Holding'e normalde iyi şirkettir ama biliyorsunuz iktidarla olan sıkıntısından dolayı biraz zor, az performans gösteriyor. Seçimden önce Tayyip Erdoğan gider diye bir coşku yaptı şirket fiyatları. Ama gitmeyince böyle şey, yani şu an o iktidarda olduğu sürece Doğan Holding'den böyle süper bir performans beklemek kolay değil yani. Betze Quantik Turizm'de Kalkınma Bankası. Bu da böyle tam takır takır giden, takır takır gelen kağıtlardan.
Altcoin'lerden. Altcoin sevenler için güzel, heyecanlı. Küçük param var. Patlarsa büyük patlasın, uçsun. Uçmazsa da canım sağ olsun diyenler için az miktarla dikkat edilebilecek yanlar şeyler. Yukarı kırar mı Garanti Bankası? Bence kesin bir noktada kıracak. Ama şu şeylere bağlı işte, faiz politikasına bağlı. Bir hafta 10 gün önce panik halindeydik. Dişe dibe geliyor, ne olacak, paramız bitiyordu. Satmadık, tuttuk, hatta yerine koyduk. Geri döndü. Hiçbir şey olmadı. Değil mi? Ne oldu? Savaş var mı? Var. Bakın bunun için bağlandım ya. Savaş var mı? Var. İnsanlar ölüyor mu? Ölüyor. Programın başına anlattım. Çocuklar 10 dakikada bir çocuk ölüyor ya. Şu an. Ama borsa düşmüyor. Çünkü beklenti bitti. Gerçekleşti her şey. Kötü gerçekleştikten sonra borsalar böyledir arkadaşlar. Bu hayatımızın dersi olsun diye anlattım. Uzun vadeli yatırımcı ne zaman borsadan çıkmalı? Canım kardeşim, uzun vadeli yatırımcı bence borsadan hiçbir zaman çıkmamalı. Ben çıkmayı tercih etmiyorum. Hiç çıkmıyorum. <laughs> Mantıklı görmüyorum. Çünkü borsadaki iyi kağıtlar daima tarih zirvelerine geçiyor. Çıkınca ne yapacaksın? Yine paran eriyecek. Şirkete ortaksın yani. Rahmi Koç satıyor mu şirketini arkadaşlar? Satmıyor. Ömer Koç bırakıyor mu? Bırakmıyor. Ömer Koç'un bırakmadığı şirketi ben niye bırakayım? Ne zaman çıkarım? Ömer Koç çıkıyorsa şirketten ben de çıkarım. Anlatabildim mi? Ya da ne bileyim işte kim diyelim işte Elon Musk ya da ne bileyim Mark Zuckerberg satıyorsa Facebook'u ben de satarım ama normalde satmak çok şey değil. Ancak çok çok tarihi zirveler. Tarihi zirvemiz 520 dolar. Oraları bir gün geçersek o zaman çok abarttık deriz ama daha o noktalarda değiliz.